Uzman isim: Türk ordusundan başka kimse bunu yapamaz. Macron'dan Türkiye ve Çin açıklaması. Aliyev resti çekti. İmzalamazsa Ermenistan'ı tanımayız. Pakistan Milli Güvenlik Komitesi İmran Han'ı sattı. Alman siyasetçiden Türkiye'ye övgü. Rusya'dan Türkiye'ye akın başladı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Uzman isim: Türk ordusundan başka kimse bunu yapamaz. Akıncı TİHA göklerde. Irak'ın kuzeyinde Zap, Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde düzenlenen Pençe Kilit Operasyonu kararlılıkla sürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri terör tehdidini ortadan kaldırmak amacıyla terör örgütü PKK'ya bomba yağdırıyor. Operasyonda yerli silah ve mühimmatlar da kullanılıyor. Son dönemde dünyanın da yakın takibindeki savunma sanayi araçları Pençe Kilit Operasyonunda etkin biçimde görevde. Akıncı taarruzi insansız hava aracı ilk kez geniş çaplı bir sınır ötesi operasyonda havalandı. Milli Savunma Bakanlığı, Akıncı'nın ilk kez sınır ötesi harekattaki uçma görüntülerini yayınladı. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar da bakanlığın bu görüntüsünü Necip Fazıl'ın Utansın isimli şiirinden bir dizeyle paylaştı. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. TRT Haber'e açıklamalarda bulunan savunma sanayi araştırmacısı Anıl Şahin, Akıncı'nın böyle bir harekatta kullanılmasını ordunun harekat kabiliyet başarısı olarak yorumladı. Akıncı'nın envanterdeki en fazla mühimmat taşıyan insansız hava aracı olduğunu vurgulayan Şahin, envanterdeki diğer İHA ve SİHA'lara göre yüksek hıza sahip Akıncı yaklaşık 1,5 ton mühimmat kapasitesinde. Sınır ötesi harekatlarda hız kavramı çok önemlidir. Hava desteği sağlanması gereken bölgelere bir anda intikal gerekebiliyor, diyor. Akıncı'nın Anka ve Bayraktar TB2'den farklı olarak mühimmat çeşitliliğine sahip olduğunu söyleyen Şahin, bunlar MAML ve MAMC mühimmatlarına sahip. Ancak Akıncı çok farklı mühimmat çeşitliliğine sahip. Genel maksat bombaları var burada. Irak'ın kuzeyi gibi geniş bir coğrafyaya operasyon düzenlerseniz büyük bombalar kullanmak gerekiyor şeklinde konuştu. Akıncı'nın TSK'ya maliyet, strateji ve personel yönünden büyük kazanımları olduğunu söyleyen Şahin, envanterdeki F-16 gibi bir uçakla kıyaslayamayız ama bazı görevleri Akıncı üstlenebiliyor. TSK için çok büyük bir avantaj bu şeklinde konuştu. Pençe Kilit Operasyonu'nu değerlendiren Anıl Şahin, Irak'ın kuzeyine sürekli harekatlar gerçekleştiriyoruz. Büyük kamplara giden yolların temizlendiği bir operasyon olarak yorumlayabiliriz Pençe Kilit'i. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Kandil ve Sincar mesajı verdi, dedi. Kandil'e giden ikmal yollarının temizlendiğini vurgulayan Şahin, göğüs göğüse verilen bir operasyonda şimdiye kadar başarıyla devam ediyoruz. Başka bir ordu altından böyle kalkamazdı sözleriyle TSK'nın gücüne vurgu yaptı.
Bayraktar TB2 gibi yine kendi sınıfında lider olmayı hedefleyen Akıncı, savaş uçaklarının yaptığı bazı görevleri de icra ediyor. Taşıdığı elektronik destek podu, uydu haberleşme sistemleri, hava-hava radarları, engel tespit radarı, sentetik açıklıklı radar gibi çok daha gelişmiş faydalı yüklerle görev yapıyor. Savaş uçaklarının yükünü azaltan Akıncı'yla havadan bombardıman da icra edilebiliyor. Macron'dan Rusya açıklaması. Müzakereci Türkiye ve Çin olacak. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Rusya Devlet Başkanı Putin'le konuşmamaya karar verirsek, müzakereciler Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan veya Çin Devlet Başkanı Xi Jinping olacak dedi. Macron, Fransız Inter Radyosu'na gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Bir süredir telefonda görüşmediği Putin'le görüşmeye devam edeceğini belirten Macron, Ukrayna'nın Mariupol kentine erişim sağlayabilmek için Putin'le görüşmek gerektiğini söyledi. Macron, onunla görüşmeye devam etmek bizim görevimiz. Birkaç insanın hayatını kurtaracaksa onunla görüşmek gerekiyor. Başkan Putin'le her zaman şeffaf ve talepkar şekilde konuştum. Bir noktada ateşkesi hazırlamak gerekecek. Avrupa masanın etrafında olmalı. Putin'le konuşmamaya karar verirsek müzakereciler Türkiye Cumhurbaşkanı veya Çin Devlet Başkanı olacak dedi. Rusya-Ukrayna savaşının askeri çözümü bulunmadığını ifade eden Macron, çözüm için askeri yol seçilirse 3. Dünya Savaşı'nın tercih edildiğini belirtti. Macron, Ukrayna'nın silah yardımı yapmamaları halinde Rusya'ya karşı direnemeyeceğini kaydetti. Aliyev resti çekti. İmzalamazsa Ermenistan'ı tanımayız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'nün önerdiği çerçevede barış anlaşmasının imzalanmaması halinde Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanımayacaklarını açıkladı. Azerbaycan, 1990'lardan beri etnik Ermeni yönetimin işgali altında bulunan Karabağ'ı 2020 yılındaki askeri harekatla geri almış ve yaşanan çatışmalar Rusya'nın arabuluculuğu ve bölgeye barış gücü göndermesiyle sonuçlanmıştı. Birkaç gün sonra Paşinyan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Brüksel'de yüz yüze bir görüşme gerçekleştirdi. Sonuçlarına dayanarak Dışişleri Bakanlarına bir barış anlaşması müzakerelerini hazırlamaya başlama talimatı verdiler. Ancak Ermenistan Başbakanı Paşinyan, meclis oturumu sırasında sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti ile kamuoyunda tartışılmadan Azerbaycan tarafıyla hiçbir belgenin imzalanmayacağını söyledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, görüşmelere dair sert bir açıklama yaptı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Erivan'ın Bakü'nün önerdiği ana hatlarda bir barış anlaşması imzalamadığı takdirde Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü tanımayacaklarını açıkladı. Pakistan Milli Güvenlik Komitesi İmran Han'ı sattı. Pakistan Adalet Hareketi Partisi lideri İmran Han, Lahore şehrinde düzenlediği mitingde erken seçim çağrısını yineleyerek destekçilerine hazır olun çağrısında bulundu.
Mecliste yapılan güven oylaması sonucu görevden düşürülen eski Başbakan İmran Han, tek çözümün erken seçime gitmek olduğunu savundu. ABD'ye yönelik dikkat çekici suçlamalarına devam eden Han, görevden düşürülmesinin bir komplo olduğunu söyledi. Han, erken seçim talebinin kabul edilmemesi durumunda destekçilerinden başkent İslamabad'a gitmek için hazır olmalarını istedi. İnsanların çağrımı beklemesini, sokaklarda, şehirlerde, kasabalarda, köylerde hazırlık yapması gerektiğini söyleyen Han, herhangi bir çatışma istemiyorum. Burası benim ülkem, buradan kaçmayacağım, bütün İngilizler kaçsın, dedi. İthal hükümeti kabul etmeyeceğiz, bu hükümet dayatıldı diyen Han, vicdanı satın alarak, parayı satın alarak bayramda keçi satar gibi alınıp satıldı. Hükümetimin bağımsız bir dış politikaya sahip olmasını sağlamaya çalışıyordum. Eskiden her şey telefonla halledilirdi. Dışarıdan neden Rusya'ya gittiklerine dair sorular geldiğini kaydeden Han, Rusya bize %30 daha ucuza petrol, %30 daha ucuza buğday verdi, dedi. Enflasyonu düşürebilecek daha düşük bir fiyat ödüyordu. Bu yüzden Rusya'ya gittik. Ekonomimiz doğru yönde ilerliyordu. Pakistan tarihinin en yüksek vergilerini topladık ifadelerini kullandı. Öte yandan yeni Başbakan Şahbaz Şerif Başkanlığındaki Milli Güvenlik Komitesi, ABD mektubunda Pakistan'a komplo olup olmadığını değerlendirdi. Milli Güvenlik Komitesi toplantısından sonra yapılan açıklamaya göre, Amerikan mektubunda Pakistan'a karşı bir komplo olduğuna dair herhangi bir kanıt bulunmadı. Komite, komployu Amerikan mektubu üzerinden reddetti. Yapılan açıklamada istihbarat teşkilatlarının mektubu araştırdığı ve herhangi bir dış komplo kanıtı bulamadıkları belirtildi. Güvenlik kurumlarının da yabancı komploları yalanladığı kaydedildi. Alman siyasetçiden Türkiye'ye övgü. Alman Hristiyan Demokrat Birliği eski genel başkanı ve son seçimlerde başbakan adayı olan Laschet, Alman İş İnsanları Derneği'nin Köln kentindeki bir otelde düzenlediği konferansta konuştu. Laschet, Türkiye coğrafi ve jeopolitik olarak çok önemli bir ülke. Özellikle Arap bölgesindeki ülkelerin yatırım ve ekonomilerinin yönlendirilmesinde rol oynayacak önemli bir ülke konumunda. Stratejik konumu itibariyle Türkiye'nin dış politikasını daha da genişletmesi ve yeniden kurgulaması gerektiğini düşünüyorum. Böylece ticari ve siyasi yeni fırsatlar doğacağına inanıyorum. Türkiye'nin yeni konumunun Almanya tarafından görülmesi ve desteklenmesi gerekir, diye konuştu. Türkiye'nin doğru politikalar uygulaması halinde uluslararası alanda yatırım çekebilecek önemli ülkelerden olduğunu ifade eden Laschet, Türkiye ile Almanya arasındaki ticaret büyüklüğüne dikkat çekerek bu iki ülkenin birbirleri için çok önemli olduklarına işaret etti. Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye'nin oynadığı yapıcı rolü öven ve Antalya'da düzenlenen diplomasi forumunda kendisinin de yer aldığını anımsatan Laschet, Rusya ve Ukrayna tarafları savaş sırasında Türkiye'de bir araya gelerek bir görüşme yapma fırsatı buldular. Bu da Türkiye'nin farklı alanlarda birçok ticari ve siyasi konulara ev sahipliği yapabileceğini göstermektedir değerlendirmesinde bulundu. Solingen kentinde ırkçılar tarafından yapılan saldırının 25. yılında genç ailesinin 5 aile ferdini kaybettiğini hatırlatan Laschet, kendisinin Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Başbakanlığını üstlendiği dönemde Mevlüde Genç'in yaşadığı acıya rağmen yaptığı barış çağrısından dolayı Başbakanlık olarak her yıl hak eden bir kuruma Mevlüde Genç madalyası vermeye başladıklarını hatırlattı. Türk kökenli sadece bir kişinin CDU'yu temsilen Federal Meclis'te bulunduğunu belirten Laschet, bu konuda partisi adına öz eleştiride bulundu. Rusya'dan Türkiye'ye akın başladı. Rus şirketi sayısında patlama. Rusya'ya uygulanan yaptırımlar sonrası bu ülke vatandaşlarının Türkiye'de kurduğu şirket sayısında patlama yaşandı. Türkiye'de Ocak ayında 18, Şubat'ta ise 13 adet Rus sermayeli şirket kurulmuştu. Bu rakam Mart'ta 64 ile rekor düzeye ulaştı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mart ayı kurulan kapanan şirket istatistiklerini yayınladı. Söz konusu verilerde Rus sermayeli şirket kuruluşu sayısında sert bir artış yaşandığı görüldü. 24 Şubat'ta Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi başlarken bu girişimi ABD ve müttefiklerinin Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar takip etti. Bu gelişmelerin ardından Türkiye'de kurulan Rusya sermayeli şirket sayısında belirgin bir artış yaşandı. TOBB verilerine göre Mart ayında Türkiye'de Rus sermayeli 64 şirket kuruldu. Söz konusu rakam yılın ilk iki ayında toplam 31 olmuştu. Yeni kurulan Rusya sermayeli şirket sayısı Mart'ta Şubat ayının neredeyse 5 katına çıktı. 2022'nin ilk 3 ayında toplam 95 tane Rus sermayeli şirket kurulmuş oldu. TOBB verilerine göre Ruslar söz konusu 95 şirkete 89 milyon 606 bin TL sermaye koydu. Kurulan 95 şirketin 49'u toptan ve perakende ticaret, 10 tanesi bilgi ve iletişim, 7 tanesi ise konaklama ve yiyecek hizmeti sektörlerinde faaliyet gösteriyor. Mart ayında Türkiye'de kurulan yabancı sermayeli şirketlerin ülke dağılımına bakıldığında Rusya ikinci sırada yer aldı. İlk sırayı ise 117 şirketle İran aldı. Yılın ilk 3 ayında Türkiye'de 274 adet İran sermayeli şirket kuruldu. İlk 3 ayda ikinci sırayı ise 136 şirketle Suriye, üçüncü sırayı ise 128 şirketle Almanya aldı. İlk çeyrekte bu ülkeleri 95 şirketle Rusya izledi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.